Bir dönem Osmanlı'da lale altından bile değerliydi. on sekizinci yüzyılın başlarında İstanbul'un saraylarında ve konaklarında lale sadece bir çiçek değil, zenginliğin, zarafetin ve ihtişamın sembolüydü. Öyle ki bazı soylular tek bir lale soğanı için servetlerini gözden çıkarıyordu. Bahçeler geceleri kandillerle aydınlatılıyor, lale şenlikleri düzenleniyordu. Şairler laleler için dizeler yazıyor, ressamlar tablolarına işliyordu. Bu ihtişamlı yıllara tarihte Lale Devri denildi. Ama bu çılgınlık sadece Osmanlı'ya özgü değildi. Aynı dönemde Avrupa'da da bir lale çılgınlığı vardı. Hollanda'da tek bir lale soğanı bir ev fiyatına satılıyordu. Ne var ki Osmanlı'da bu lüks yaşam tarzı herkes tarafından hoş karşılanmadı. Halk sıkıntı içindeyken saraylarda lale bahçeleri ve şenlikler tepki çekti. Sonunda bu görkemli dönem isyanlarla sona erdi ve geriye sadece şu soru kaldı. Bir çiçeğe bu kadar değer vermek gerçekten estetiğe verilen bir önem miydi? Yoksa tarihin en büyük deliliklerinden biri mi?